Sokak ortasında işlenen vahşi cinayetlerden yeni doğan bebeklerin katliamına, hatta bebek katilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edilmesine kadar son derece kan donduran olayları arka arkaya maalesef yaşıyoruz. Yine bu korku filmi setinde kendi ailesi içinde bir çocuğun canına kıyabilen aile üyeleri ve aynı zamanda maalesef bu sentetik uyuşturucularla adeta zombiye dönüşen gençleri ve bireyleri bu korku filminin setinde görebiliyoruz. Hemen her yerde kirli işler, karanlık ilişkiler, vahşet, şiddet ve maalesef ahlaki erozyonla karşı karşıya kalıyoruz. Bu tablo karşısında da seksen beş milyon vatandaşımızın endişesi artıyor, huzursuzluğu artıyor ve büyük bir güven bunalımı yaşıyor. Milletimiz caddelerde, sokaklarda, hatta hastanelerde dahi kendisinin veya evlatlarının başına ne geleceğinden endişe duyuyor. Büyük bir güven bunalımı yaşıyor. Yine milletimiz marketten aldığı bir gıda ürünüyle ilgili veya bir restorana gidip yediği bir yemekle ilgili çok ciddi endişe yaşıyor, güven bunalımı içerisinde bulunuyor. Dolayısıyla toplumsal olarak büyük bir güven ve ahlak bunalımı içerisinde bulunuyoruz. Şeffaf, adil ve ahlaklı bir düzen her insanın ve her toplumun ihtiyacıdır. Önce ahlak ve maneviyat anlayışını her alanda, her kurumda bir şiar haline getirmemiz gerekiyor. Dünyacı ve materyalist zihniyet yerine maneviyatçı ve ahiret öncelikli bir zihniyete dönüş yapmamız gerekiyor. Sayın Özgür Özel'in söylediğini beş bin lira daha arttırarak biz otuz beş bin lira demiştik. Bunu da şuna göre söyledik. İki asgari ücret alan bir hane en azından yoksulluk sınırında bir gelire sahip olsun. Çünkü yoksulluk sınırı bugün yetmiş bin lira olmuş. İki asgari ücret bir haneye girdiği zaman en azından yoksulluktan kurtulsunlar, bu sınıra gelebilsinler. yüz doksan dört milyar müteahhitlere yapılacak ödemenin en az yarısı fazladan yapılan bir ödeme. Bu Sayıştay raporlarında da var. Nasıl paranın fazladan aktarıldığını, nasıl usulsüzlükler olduğunu ifade ediliyor. Bununla beraber şu vergi muafiyetleri iki nokta bir trilyon lira, altmış milyar dolar, sekiz tane on tane holdinge vergi muafiyeti yapacağımıza bunu millete verelim.
E, asgari ücreti tabii ki işveren ödüyor ama bu imkanlarla da işverene destek sağlayalım ki o da bu otuz beş bin liralık asgari ücretin altında ezilmesin. Dolayısıyla biz de tabii Yeniden Refah Partisi olarak yüzde yirmilik yirmi beşlik bir artışın daha hemen Şubat ayında, Mart ayında yine açlık sınırının altında kalacağını ifade ediyoruz. Ve dediğimiz gibi en azından bir otuz beş bin lira seviyesine gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bunun mantığı da iki asgari ücretin en azından as-, yoksulluk sınırı seviyesine gelmesidir. Tabii aynı zamanda on iki bin beş yüz lirada kalmış olan emeklilerimizin de durumunun iyileştirilmesi ve her zaman söylediğimiz gibi emekli maaşının da en azından asgari ücret seviyesine getirilmesi lazım. Tabii bununla ilgili iktidar kanadı efendim çok ciddi iddialar var, elimizde çok ciddi deliller var diyor. Ancak muhalefet kanadı, özellikle de tabii C H P, bunların hukuki dayanaktan yoksun olduğunu, bunun siyasi bir süreç olduğunu ifade ediyor. Tabii Türkiye'de yıllardan beri yaşadığımız hukuki süreçler, biraz evvel de konuşmamın başında da söylediğim yargıya, adalet kurumuna güvenin sarsılmış olması dolayısıyla bizim de içimiz tam manasıyla rahat değil. Ancak iktidarın söylediklerinin doğru olmasını temenni ediyoruz. Bunun siyasi bir süreç değil, hukuki bir süreç olmasını temenni ediyoruz. Ancak burada tabii kayyum atanması yerine daha önce de ifade ettiğimiz gibi belediye meclisinin seçeceği, görevlendireceği bir belediye başkan vekilinin bu görevi yapmasının daha uygun olacağını ifade ediyoruz bir kez daha.